Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde ne yapacağız? Bu bölümümüzde arkadaşlar 13 bir kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. Önceki bölümümüzde yapmıştık. Sevgili kulüplerine katılmıştık. Sağ üstte kartları koyarım zaten. Oradan diğer videonun şeyini bulabilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen Rico'ya devam etsek bilmiyorum. Ama bilmiyorum, pek bir şey yok. Hatta oyunu direkt oynayasım yok şu anda benim de. Bakalım bu haritaya uygun karakteri ne var? İyi oynayabilir. Deniz mi var oğlum burada? Rico ile devam edelim bakalım. Evet. Bunlar hep taktik.
Senin kafanı sikeyim.
Abi <laughs> ezdi lan beni adam. Opsling diye şey bot mu olur oğlum? İlk defa gördüm. Ya da bugün biraz sakinim neden? Çünkü hastayım. Çok hastayım hatta. Ondan sonra böyle bu yazım var. O saat kaç? 6. 6'nın körü. Gelmişim burada video çekiyorum hevesinden bunları içeri çekerek. Aynen öyle. Oh, en sevdiğim beleş mala konmak. Yoksa niye bu şekilde onu anlamadım. Sen az deminden beri benimle uğraşıyorsun. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Yapma.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Abi işi açık kaldı ya. Ondan aldı. Sen var ya ultim boşarda tutuyor bana.
Ha tamam şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka.
<clears throat> Süper Ender'e döndüm. Ne yapayım lan Süper Ender'i ben? Artı 35. Kaç oldu? 50 60 tamam. Bir an sonunda bir sürprizim var bu arada. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Ne yaptı lan orada? Şöyle alalım. Sonra bir şöyle ona atlayalım. Sonra bunu öldürelim. Oh. Ne kadar eğlenceli bak. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ne oldu lan sen? Dur lan bir. Tam öylesi kadırsın, ben şu yükü de alayım. Lan gaza gidiyorsun ha, oraya çıkmaz sokak. Ya sen ne uğraştırdın beni be. Gerçekten. Bedava altın. Hemen bir tane karakterimize aksesuar alalım. Niye yenisi lan? Neyse. Nerede? Evet ha. Evet, ne yaptı aklımda bir fikrim yok. Eve bir yavru bırakıp sıçrayarak uzaklaşır.
Oyun dondu, başla. Bak 3 kişinin yaptığını görüyor musunuz? Bana hepsi oynuyor şu anda. İlk Byron seninle başlayacağım ben. Canım öyle istiyor şu anda. Sen çok sinir ettin beni. Aşırı sinirlerimi yarattın. Ya.
Trollendin. Ha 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 ha.
Ben gerçekten bir şey demiyorum ya. Geliyorum lan. Tün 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 tün. Tün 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 tün. Hadi be. Bana biraz daha gayret etseydim orada alırdım onu ben. Geç kaldım biraz sanki vurmakta. Ya çok az kaldı arkadaşlar. Sonra hemen nereden alabilirim ki? Ha yeni ne alıyorum oğlum, anlamadım ben. Evet al şuradan hemen. Oha oğlum 3 tane Draco ne? <laughs> Arada plan yapar. <laughs> Maçta takip bakasım da karar verdim ben de. Maçı kim kazanacak diye.
Tamam şaka şaka.
Tamamdır. Aksesuarı bu yüzden, bu aksesuarı bu yüzden aldım zaten. Oğlum ekran kaydı neden kapanmış lan, ben de ne oldu sana? Oğlum çok güzel bir sahne olmuştu orada var ya. Görmeniz lazım oraya ya. Öldüremedim. Öyle oldu, aynen öyle oldu. Arasından sıksam acaba vurur mu? Vurmadı. Şöyle. İhtiyacım yok para yapıla benim. Bu arada şu galiba kullan. Şimdi değilmiş. Gidelim. Bit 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 bit. Oha 7 yük var. Kullan lan bu.
Hayır yanlış atadım ya. Önce vereceğim 7 yüklü. Tamam biz alacağımızı aldık şimdi arkadaşlar. Hey, siktir git. Hey. Ne diyor? Dostluk maçı mı? Hayır abi çıkacağım mesela şimdi. Ne diyor lan? Kral gel. Videodayım bilmiyor ki adam. Şu sert şey alalım ben. Serseri. Serseri maçı alalım. Abi siz ne hayvan adam varsınız? Bir durun bir be. Allah Allah oyun kastı ya. Şöyle bir şeyimizi alalım arkadaşlar. Serserimizi alalım. Evet serseri matisi geldi arkadaşlar. Süper oldu. Zamanı kullanı. Şimdi geç. Acaba var mıydı acaba? Bakayım mı? Hiçbir şey yokmuş tamam. Deneme. Eğitim alanı. Göstereyim size hızlıca göstereyim. Güzel kostüm kıyak. Ya oğlum ultisi çok hoşuma gidiyor ya. Oğlum bu kostüm bayağı eski bu kostüm bu arada. Şöyle şunun güzelliğine bakın bir ya. Yakından Mortis main oluyor. <laughs> Şaka yaptım. Abi bana bir an bir şey lazım şöyle. Tamam öldü bu. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Seviyorsanız bay bay.